Evet arkadaşlar, Atakaş Hatayspor Fenerbahçe karşısında yetmiş üçe yirmi yedi oranla topu sahada tuttu. E, fakat futbolun kaderi bu, futbolun kanunu bu. E, maalesef iki bir yenilmekten kurtulamadık. Atakaş Hatayspor ikinci yarıda e, oyunu tamamen ele almasına rağmen bir golü kalemize e, attıktan sonra e, dönüşünü sağlayamadı. Ama e, son saniyede e, Boponze'nin bir golüyle iki bir e, mağlup duruma düştük. Zaman yetmeyince de e, olmayan olmuyor. E, maalesef e, mağlubiyetten kurtulamadık ama Atakaş Hatayspor'un oynadığı futbol e, ve bundan sonraki maçlarda göstereceği performanstan hiçbir e, şüphemiz yok. Bundan sonra önümüze bakacağız arkadaşlar. Tabii maalesef biz bugüne kadar şunu söyledik. Biz e, Atakaş Hatayspor olarak ne hakemlerle ne de karşı takımla e, bu konuyla ilgili görüşmeyeceğiz. Fakat maalesef e, Atakaş Hatayspor'a karşı e, üç dört maçtır e, büyük hakem hataları var. Biz bunları gözlüyoruz. Tabii akşamleyin e, maçları tekrarını izlerken daha farklı görüntüler çıkabiliyor. Onun için e, bize de gelen bilgiler arasında e, ciddi manada penaltı pozisyonu olduğu söyleniyor. E, biz bunu akşamleyin tabii izlediğimizde daha iyi göreceğiz. Fakat e, yapacak bir şey yok. Maalesef e, Atakaş Hatayspor'a karşı hakemlerimiz biraz daha tedirgin davranıyor. Büyük takımlara karşı maalesef onların camiasından, yönetiminden, güçlerinden çekiniyorlar. Bundan dolayı da Atakaş Hatayspor'a bu tür e, hareketlerde bulunabiliyorlar. Biz e, yine de suçlamıyoruz ama e, Allah'a havale ediyoruz. Hakkımızı biz sahada alıyoruz, oynayarak alıyoruz. E, çok bu konuda diyecek başka bir şey yok.